Şimdi ne yapıyorum? Burası bizim değil mi? Burası bizim. Harikasın. Çok güzel. Oğlum sen nasıl bir kahramansın? Hop.
Kırmızı fren, kırmızı bira.
Gidiyorum ben.
Hırlısı hem hırsızı bir arada. Kırmışım ben fıttırırken. Geceler daha acımasız gündüzden der Gencebay. Geceleyin hem dert hem iş hem ey eğlence var. Duygularım karma karışık uykularından.
He, ben ne yapacağımı anladım.
Uyuyamamak mı ki geceleri gece yapan buydu kanımca. Takılırım her yerde değişik huylu kadınlar, huysuz adamlar, şuursuz adımlar.
Şimdi anladım ne yapacağımı.
Dolaşırım beynimin uydularında. Kulağını aç ve duy bu yarından. Önceki saat, ganca ve kağıt, dün gece daha fazla bitmemiş daha. Gece işlerim var, İzbelik sarma şehrini bak. Kendine espri iç geçmişi an.
Hadi vur onu.
Elimde hiçbir şey var.
Yüzde altı oğlum.
Karanlıklardan doğar aydınlıklar.
Yüzde üç yüz on üç mü?
Etkisiyle ışık daha parlar. Çekildiğim nefesler. Karanlıktan yolum yönüm yıldızlar ve sesler. Ay güneşten geceler.
Hadi be. Yine yenildik abi. Dörtte sıfır ya. Çok kötü. Şu anda çok kötü ilerliyorum. Spike al.